Hele giymiş şanı fistanından elim. Haylo gelin şanı fistanı giymişler dizinden. Amanın böyle güzel olur mu lan dedim Arap kızından.
Abi sizler bak enişte git.
Amanın derdi yokmuş da gene derman dizinden, hele dizinden.
Hey, hey kurban, hey.
Amanın böyle cilveli olur mu da Türkmen kızından. Dey, dey, zalim dey, dey, hayım dey, dey.
Ahmet abi sen de çok karanlık çıkıyorsun ya.
Ben akşam bakarım ulan.
Amanın karanlıkta koydun beni. Hele karanlıkta koydun beni. Aydınlığın ellerimin, ellerimin.
Aha, ağır gelin kızlar, ağır gelin. Tamam.
Sen sevmeyi bilmez idin.
Tamam. Tamam. Evet.
Sen sevmeyi bilmez idin. Sana sevmeyi bellettim. Hürmetlerinde yar ellere mi? Ellere mi?
Aha, hey, hey.
Günahların bana mı yar? Sebeplerin ellere mi? Bağını da ben diktim. Üzümüden ellere mi? Ellere mi? Ellere mi? Ellere mi? Şu götürüşen söyle kameraya çekmesin.
Ya Yok akşam değil değil.
Siktir.
Akşam hemen aç ya.
Çekmesin kardeş.
Arif emmi yanında bir Arif emmi çirkin gösterin ama Arif emmi bozun yanında. Kenara geç, Arif emmi güzel çıkıyor.
Allah mal vermiş de gene yemesini bilmeyene.
<laughs>
Allah mal vermiş de nedim yemesini bilmeyene. Yer vermiş de gene sevmesini bilmeyene.
Oo.
Ha vallahi.
Sıkar Allah.
Bir yetmiş
Yarlarını Allah'tan da elinden alır inşallah.
Hayır Mehmet abi nasıl çıkıyor bileyim hala.
Hele yalvarırım Allah'tan da elinden alır inşallah.
Ya hiç ya sen başka çık ya.
Kerem'i tutardan Aslı'yı bağlar.
Aleykümselam.
Gideceğim harifemi gene yollarda bağlar. Ay.
Çek sen de çek.
Amanım ellerimin, ellerimin.
Beline kemer doladım, sarmasından ellerimin. Yatağını ben serdim, gerde giden ellerimin. Ellerimin, ellerimin. Hacı öpeyim seni ya.
Ya çekmez ya.
Ya bizi kameraya çekin, pezevenk internete verirler.
Hele bir daha şey.
Ay vur.
Hele bir daha öp Allah'ın seversen bir daha. Hele.
Allah.
<laughs> Olmadı lan.
Kapat lan kamerayı.
Bunu internete indiririm valla.
Zaten
<laughs>
Ara verme, ara verme, devam et.
Zurnaları.
Of of, hele söyle, söyle kafam.
İnternet